Erzurum Palandöken Dağı Dedeman inişi e, şarampolden aşağı düşmesi sonucu e, hastalar ve yaralılar çıkarıldı. Herhangi bir şekilde e, ölü yok. Kurtarım işlemini e, bütün buradaki kişilerle beraber çıkarttık herkesi. Şu anda ambulans burada. Yaralılar değil de belki kırık, kol ve bacakta kırık olanlar var. Onlara da gerekli tahliyeler yapıldı.
Sayın kazazedeler, sayın kazazedeler, alttaki otele geçin, alttaki otele geçin lütfen. Kendini iyi hissedenler lütfen alttaki otele lobiye geçin, buyurun.
Var mı içinde?
Bu araçta devam edenler var mı otel yolcusu? Otel yolcusu bu araçta olan...
elli dokuz doksan altı. Anlaşıldı efendim. K sekiz yirmi beş servis sıfır dört yedi yirmi beş servis sıfır.